Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, konuşmama başlamadan önce hepinizi Parti Cumhuriyet Halk Partisi ve şahsım adıma selamlarım. Değerli arkadaşlar, geçen hafta aramızdan ayrılan, gerçekten Adana'da çok sevilen, çok sayılan bir basın emekçisi olan Mustafa Gümüşdamla'yı toprağa verdik. Anısı önünde saygıyla eğilirim. Bu arada bir yanlış da düzelteyim. Bir yerel gazete benim cenaze törenime katılmadığını yazmış. Hayır, ben oradaydım. Gören arkadaşlarım da vardı. Sevgili Sıtkı Polat'ı dinlerken Türkiye'deki siyasetçilerin sadece ama sadece, bunu kendime de içine katarak ifade ediyorum, konuştuğumuzu ama yapılması gereken şeyleri yapmadığımızı, ancak işler başımıza geldikçe, felaketler başımıza geldikçe yeniden bazı şeyleri hatırlamaya çalıştığımızı görmekten gerçekten üzüldüm. Örneğin 640 kişinin, 45 kişinin öldüğü Van depreminden dersler çıkarmalıyız dedi. Çok doğru. Ya 1999'da 17 Ağustos'ta 30 bin kişinin öldüğü depremden o günlerde de ders çıkaracaktık diye duyurmuştu. Şimdi onu bir çırpıda bıraktı. 640 kişinin, 45 kişinin öldüğü depremden ders çıkarma gibi bir gafletin içindeyiz. Arkadaşlar, Türkiye deprem bölgesi. Biz bu gerçekte yaşamak zorundayız. Eğer ders çıkarmamız gerekirse, eğer bu ülkeyi yönetme iddiasında, idare etme noktasındaysak, bunu savunuyorsak, hepimiz iri laflar ediyorsa, ben de ediyorsam, sizler de ediyorsanız, bizim çok daha ciddi kararlar almamız, bir an evvel yerine getirmemiz gerekiyor. Şimdi depremde ölenler öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi yaşayanlar, bakın bu kadar Türkiye'nin her yerinden yardımlar gidiyor ama organize olamıyor. Hala çocuklar çıplak ayakla. Bunları ben görmedim. Televizyon kanallarında açtığınız zaman her zaman bunu görebiliyorsunuz. Çıplak ayakla dolaşan çocuklar görüyorsunuz. Onu bırakın. Yangın tatbikatı yapıyor. Akşam Kızılay'ın yardım çadırları yanıyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir magazin olacak haberler başka bir ülkede yaşanmaz. Onun için çok daha ciddi olmamız gerekiyor. Güzel şeyler söylediniz. Hayaldi gerçek oldu demek istiyorum. Sayın Başkan da bu lafı çok seviyor zaten. İnşallah o söylediklerinizi hükümetin çözmesi gerekirdi. Bakın önden önce bir şey söyleyeyim size.
Metroyu çözmediğiniz sürece, Sayın Başkan, işi çok ciddi almak zorundayız. Bakın hep diyorsunuz ki iktidar partisinin işte üyesisiniz, meclis üyesisiniz. Ben de size soruyorum. Bu sorunları çözmek için öncelikle iktidar mensubu belediye başkanlarıyla, sonra bu belediye başkanlarıyla, belediye meclis üyeleriyle bir araya gelip hangi konuda çözüm üretebiliriz, bunları çözebiliriz diye kendi aramızda tartışabildik mi? Amerika'ya gittik.
Akşamı unuttunuz mu?
Hayır, geliyorum, müsaade edin. Amerika'ya gittik. Hollywood'da dolaşıyorum. Aklıma Dallas filmleri geldi. Dallas filmlerinde veya Amerikan filmlerinde genellikle bir olay vardır. İyi bir adam vardır, kötü bir adam vardır. Türkiye'de en çok izlenen, uzun yıllar süren bir dizi Dallas'tı. O hemen aklıma geldi. Orada JR vardı. Amerikan rüyasını gerçekleştirmek adına her türlü işi yapardı. Yasal yapardı, yasal olmayan yapardı. Ona karşı çıkan ama sistemin devam etmesi için zaman zaman ona göz yuman Bobby de vardı.
Bobby mi?
Bobby. Bobby. Bobby de vardı. Bobby engellemeye çalışırdı, olmazdı. Ama sonuçta dediklerini, söylediklerini hayata geçirirlerdi. Şimdi bir şey bakıyorum. İddia ediyorum, Adana'daki en iyi meclislerden bir tanesinde çalışmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Öyle olduğuna inanıyorum. Geçmiş meclisleri incelediğimizde bunun gerçek olduğunu da görüyorum. Ama ne yazık ki Sayın Başkan, basının bir bölümü, televizyon kanallarının bir bölümü, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerini adeta topa tutmak için yarışa girmişler. Sizi engelleyen, sizin yaptığınız işlere taş koyan bir durumda bizi göstermeye çalışıyorlar. Ama sizin de bunlara durun arkadaşlar. Ben bu meclis üyelerin içinden çıktım. Ben bu arkadaşlarımla bu sorunu çözeceğim. Sizin söyledikleriniz gibi değil. Ya bu meclis bizden önceki meclislerde de Amerika'ya gittiler. Ya Allah için ne yazdınız bu konularda söyleyin. Biz hiç olmasa önerilerimizi getiriyoruz, söylüyoruz. Bakın bir yanlışınız daha söyleyeyim. Bugün biraz geç geldiğim için bizden önce konuşmuşsunuz, benden önce konuşmuşsunuz. Ama o yeterli değil. Şimdi dün akşam beni arıyorlar. Diyorlar ki ya siz belediye meclis üyeleri olarak bu kadar duyarsız mısınız? Neden? Niye bu kentsel dönüşümle ilgili toplantıya katılmadınız? Halil Tüm'ü aradım. Öyle mi Sayın Tüm? Böyle bir davetiye var mı? Yok dedi. Arkadaşımı aradım. Hıdır Bahçe'yi aradım.
Böyle bir davetiye yok dedi. Arkadaşlar, kentsel dönüşümü enine boyuna bu 25'lik planlar, 25 binlik planlar tartışılırken masaya yatıran olması gereken bizler değil miydik? Bizlerin sunacağı önerileri oraya toplanan insanların hiçbirisi sunamazdı. Kusura bakmayın. Belediye başkanlarını kastetmiyorum. Şimdi bakın, orada kentsel dönüşümü toplantısında olması gerekenler, örneğin mimarlar, şehir planlamacıları, inşaatçılar, jeofizikçiler, çevreciler, bu mühendislerin hiçbirisi var mı? Odalar var mı? Yok. Birileri çıkıyor. Eğer bunu kamuoyuna mal edecekseniz kentin dinamiklerini de içine çekmek zorundasınız. Bunu yapmazsanız bu işin ayakları havada kalır. O zaman ne olur Sayın Başkan? Doğrusunu isterseniz size karşı kırgınlıklarımız, ortak akıl denilen bir olayın olmadığı izlenimi gelir. Herkes kendi yoluna gider. Ha bu süre geçer gider. Anılmak istiyorsanız, ben Aytaç Durak'a da bunu söylüyordum. İsmet Paşa'nın bir sözünü hep söyledim. Kişiler iktidara geldikleri zamanki itibarlarıyla değil, iktidardan düştükleri zamanki itibarlarıyla, şaşalarıyla değil, iktidardan düştükleri zamanki itibarlarıyla ölçülürler. Eğer biz bu kentin sokaklarında dolaşırken Sayın Başkan buyur bir çayımı iç demesi herhalde insanlar için en önemli gelişmelerden biri olarak adlandırırım ben bunu. Şimdi bakın Sayın Başkanı kim arıyordur? Kim aradığını bilmiyorum ama herhalde yeni bir iddianame çıkarsa, yeni telefon görüşmeleri ortaya çıkarsa kimlerin arayıp aramadığını göreceğiz. Sayın Başkan, bir konuya değinmek istiyorum. Günlerdir bir gazetemiz bunu yazıyor. Egemen Gazetesi. Kendilerine teşekkür ediyorum gazetecilik yaptıkları için. Bakın ben kimsenin ekmek parasına karşı falan değilim. Kimsenin para kazanmasına asla karşı değilim. Ben kanunsuzluğa karşıyım, hukuksuzluğa karşıyım. Şimdi bakın, kentin göbeğinde bir LED ekran koydular. Şimdi bürokratlara soruyorum, diyorlar ki bunun hiçbir yasal dayanağı yok. Peki, şimdi o adama da şöyle onun tarafına geçip bakıyorum. O kişiye birisi yol açmasa herhalde bu kadar aptal değil. Gidip oraya para, cebinden para harcayacak, oraya koca bir LED ekran dikecek. Arkadaşlar, LED ekranları dikin. Gördük işte gezdiğimiz yerlerde. Çok muhteşem görüntüleri vardı. Adana'ya bunları kazandırın. Yasal yollarla ne yapılması gerekir de kazandırın. Size bir öneri daha bulunmak istiyorum. Basının çok zor durumda olduğunu biliyorum. Bakın, bu LED ekran olayını çözün. Yasal bir dayatın. Bu ekranların bir bölümünü Basın Yayın İlan Kurumu'ndan her ay belli bir ödenti alan arkadaşlara verin. Bir havuzda toplansın bu paralar. Bu paraları basın kendi içinde eşit miktarda çözsün. Ama belediye binalarında gazeteciler elbette bak, gazete patronları dolaşmasın. Bu LED ekran olayının üzerinde çok ciddi durmanızı istiyorum. Eğer yasal bir şey değilse bizim Menderes Bulvarı'ndaki bici bicileri, salep satanları gece yarıları toplanmak gibi zabıtaları üzerine göndererek böyle bir eylemde bulunmanın yanlış olduğunu, öyle bir olayda ben de onlarla birlikte zabıtaya karşı direneceğimi belirtmek istiyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.